Arkadaşlar merhaba. DOĞRUNUN ANALİTİK İNCELENMESİ dersine başlayalım. Evet. Şimdi doğruyu anlayabilmek için, doğru denklemlerini yazabilmek için, herhangi bir formül ezberlemeden özellikle yazabilmek için eğimi, eğim açısını iyi anlamamız lazım. Eğim kısmı bu konunun en önemli kısmıdır diyebilirim. Eğim açısı. Bir doğrunun x ekseniyle pozitif yönde, saat yönünün tersi yönünde yani. Ne demek o? Saat yönünün tersi şu yön. Evet, buna pozitif yön diyeceğiz her zaman. E, saat yönünün tersi yönünde yani pozitif yönde yaptığı açıya eğim açısı denir. Şimdi bu e, birazcık sıkıntılı bir durum aslında. Hani bunu tam olarak anlaşılamıyor. Neredeki açı, nasıl açı, nasıl belirleyeceğim? Şöyle düşünelim. Her zaman için x ekseninin üstünde kalan, doğrunun da sağ tarafında olan açıya bakacaksınız. Bakıyorum bu ikisinin kesiştiği yer. Yani doğruyla x ekseninin kesiştiği noktaya geldim. Bu noktada x ekseninin üzerinde doğrunun sağında kalan açı neresi? İşte şurası. Beta açısı D iki doğrusu için eğim açısıdır. Ya da şuradan bakalım. Ne dedik? İkisinin kesiştiği noktaya geleceğim. Doğruyla x ekseninin kesiştiği noktaya geldim. X ekseninin üzerinde kalan doğrunun sağında olan. Bak doğrunun sağında olan ve x ekseninin üzerinde olan açı neresi? İşte burası. Demek ki bu açı, bu doğrunun da eğim açısı alfaymış. Şimdi ikinci aşama eğim açısını anladık, bulduk. Artık tespit edebiliriz eğim açısını. Eğimi nasıl bulacağım? İşte bu bulmuş olduğum eğim açısının tanjantına bu doğrunun eğimi diyeceğiz. Tanjant neydi tanjant? Hemen hatırlayalım. Tanjant eşittir karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Komşu dik kenar. Yani şurada o zaman hemen yazalım şunları. D bir doğrusu için bu doğrunun eğim açısı alfadır. Doğrunun eğimi tanjant alfadır. Eğer açı bildiğimiz yani tanjantını bulabileceğimiz ya da bilebileceğimiz bir açıysa doğrunun eğimi bu açının tanjantına eşittir. Değilse de nasıl bulacağız? Birazdan örnekler üzerinde görürüz. D iki için bakalım. Eğim açısı nedir demiştik? Beta demiştik. O halde eğimi, eğim bu arada M ile gösterilir. Ona da M iki diyelim hadi. Bu da M bir'dir. Birinci doğrunun eğimi. D ikinin eğimi yani M iki eşittir diyeceğim tanjant beta'ya. Evet, bazı trigonometrik bilgiler burada lazım olacak bize. Mesela ne gibi? Mesela şu önemli. İki açının toplamı yüz seksen ise bu iki açının tanjant değerleri sayı olarak yani sayı değeri birbirine eşittir, işaretleri terstir.
Nasıl yani? Mesela tanjant kırk beşi düşünelim. En bildiğiniz açılardan biridir. Tanjant kırk beş artı birdir. kırk beşi yüz seksene tamamlayan açı <clears throat> yüz otuz beş. Tanjant yüz otuz beş de eksi birdir. Yani sayı olarak birbirine eşit, işareti farklı. Şuradan bu bilgi de önemli. Dar açının tanjantı, dar açıların tanjantı pozitiftir. Geniş açıların tanjantı negatiftir. Az önceki kırk beş otuz beş örneğinde olduğu, yüz otuz beş örneğinde olduğu gibi dar açı olan orada <clears throat> kırk beş dereceydi. kırk beş derecenin tanjantı artı bir. Geniş açı olan, hani birbirini yüz seksene tamamlayan iki açıdan geniş olanı yüz otuz beşti. Onun da değeri eksi birdir. Evet, örneğe bakalım şimdi. Aşağıdaki doğruların eğimlerini bulunuz demiş. Ne dedik? Şimdi bir doğrunun, özellikle bu şekilde grafik üzerinde çizilmiş bir doğrunun eğimini bulabilmem için yapmam gereken şey öncelikle eğim açısını bulmak. Eğim açısını nasıl buluyordum? D bir doğrusuna geldim. D bir doğrusunun x eksenine kesiştiği noktayı buldum. Bu noktada x ekseninin üzerinde ve doğrunun sağında kalan şu açı ne olacak? Eğim açımız olacak. Şimdi bu açının tanjantı bize eğimi veriyordu. Tanjant dediğimiz neydi? Bir önceki, bakın burada. Neydi tanjant? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Hemen yapalım. Şimdi bu açının karşısındaki dik kenar artı iki, komşusu eksi üç demeyeceğiz. Çünkü burada oranladığım şey uzunluklar. Hatırlayın dik üçgen konusunu. Herhangi bir uzunluğa hiç eksi dedik mi? Demedik. O halde burada da eksiği artıyı sadece açının dar mıdır geniş midir bu belirleyecek. Bu açı dar mı? Evet. O halde benim eğimim pozitif olacak zaten. Dar açıysa eğim pozitiftir. E, tanjant, şu açıya alfa diyelim hadi. Tanjant alfa neye eşit? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Yani iki bölü üç. M ikiye bakalım. D iki doğrusunun x eksenine kesiştiği noktaya geldim. Ne demiştik? Doğrunun sağında kalacak, x'in üstünde olacak. Yani şu açı yine, buna da hadi beta diyelim. Tanjant beta'yı bulmak için şimdi burada karşısında komşusunda bir şey yok. Ne yapacağım o zaman? Şuradaki ters açıdan faydalanacağım. Bu iki açı ters açıdır, birbirine eşittir. E bakın bakayım ne var burada? Tanjant beta'nın karşısında artı bir, komşusunda artı bir. Yani bir bölü birden M iki neymiş? Artı birmiş. M üçe geldik. Bakalım hemen M üç geldim. X ile kesiştiği noktaya nerede? Eksi iki noktasında kesişmiş. Ee, X ekseninin üzerinde doğrunun sağındaki açı neresi? İşte burası. Ve bu açı geniş açı. O halde eğimim ne olacak? Hemen ilk baştan bunu bir yazayım. Eksi olacak. Eksi, ama ben bu açının tanjantını nasıl bulacağım? Şuradan tabii ki. Nereden faydalanacağız? Şu bilgiden faydalanacağız. İki açının toplamı yüz seksen ise demiştik. Bu ikisinin tanjant değerleri birbirine eşit olur. E bakın burada bunu yüz seksene tamamlayan şu açı var.
Buna ben teta dersem teta benim eğim açımdır. Ama kullanacağım açı e, ne diyelim buna da, hadi B açısı diyelim. Kullanacağım açı B açısı. Şimdi B açısının tanjantı karşıdaki dik kenar bölü komşu dik kenar dört bölü ikiden, o da ne yapar? iki. Yani M üç neymiş? Eksi ikiymiş. Eksisini de unutmayalım. Geldik M dörde. Yine ne yapacağım? Yine doğrunun X ile kesiştiği noktaya geldim. Bu noktada X ekseninin üstünde, doğrunun sağında. Neresi? İşte burası. Bu benim yine eğim açımdır. Ona da hadi gamma diyelim. Yunan alfabesinden gittik. Buna da gamma dedik. Eğim açım bu. Ama bunun tanjantını bulmak için yine ne yapacağım? Aynen şurada olduğu gibi şuradaki açıyı kullanacağız. Bu da C açısı olsun hadi. Sayı kayboldu. yedi idi. Evet, C açısının tanjantı. Ha, bu arada eğim açım geniş olduğu için unutmadan hemen şurada eğimimin eksisini bir yazayım. Tanjant C neye eşit? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Yani üç bölü yediye eşit. Evet. Şimdi iki noktası bilinen doğrunun eğimi. Her zaman doğrular bize grafik üzerinde verilmeyecek. Bazen iki noktası bilinen biliniyor olacak. İşte hani o iki noktayı bilerek ben eğimi nasıl bulacağım ona bir bakalım. Evet, şimdi A ve B noktaları verilen iki nokta olsun. X'teki iz düşüm x bir, Y'deki iz düşüm y bir. X'teki iz düşüm x iki, Y'deki iz düşüm y iki. Bu grafiği hatırladınız mı? İki nokta arasındaki uzaklık formülünü yazarken de çok benzer bir şey yapmıştık. Yine buradaki dik üçgenden faydalanmış Pisagor yazmıştık. Şimdi de Pisagor değil ama bu defa tanjantından faydalanacağız. Yine aynı dik üçgende şu açının tanjantından faydalanacağız. Şimdi bir önceki e, sayfadaki bilgilerimize geri dönelim. Ne demiştik? Bir doğrunun eğim açısını nasıl bulurduk? Doğrunun x ekseniyle kesiştiği noktaya gelirdim. X'in üstünde doğrunun sağında kalan şu açı eğim açım değil mi? Şimdi bu doğrular birbirine paralel olduğuna göre ben bu açıyı buraya taşıyabilir miyim? Evet, taşırım. Burası da e, alfa olsun. Eğim açımız alfa kadar. Şimdi şuradaki üçgeni şöyle büyüterek aldım. Daha rahat görelim diye. Önce şuradan bir bakalım. Yine aynen o hani iki nokta arasındaki uzaklık formülünde yaptığımız gibi uzunluk x iki kadar, burası x bir kadar.
E aradaki mesafe ne olacak? X iki eksi x bir. Aynı şekilde tamamı y iki, burası y bir. Aradaki mesafe y iki eksi y bir'dir. Şimdi bu doğrunun biz eğim açısının alfa olduğunu bulduk. Alfayı nereye istersem oraya taşırım. Nerede tanjantı kolay bulacaksanız oraya taşıyabilirsiniz. Hiç fark etmez nereye taşımış olduğunuz. E şurada alfayı buraya taşıdım değil mi? Şu üçgenin içine. Tanjant alfa neye eşit? Şurada yazalım. M D dediğimiz doğrunun eğimi. Tanjant alfa eşittir. Karşısında ne var? Y iki eksi y bir. Bölü komşusunda x iki eksi x bir. İşte iki noktası bilinen bir doğrunun eğimini bulmak için bu formülü kullanacağız. Çok önemli bir formül. Eğer bunu iyi anladıysanız, iyi anlarsanız hiçbir doğru denklemi yazma formülünü ezberlemek zorunda kalmayacaksınız. Bir doğrunun eğimini bulmak için ne yapacakmışım? İki noktası bilinen doğrunun eğimini bulmak için y'ler farkı bölü x'ler farkı diyecekmişiz. Zaten eğim deyince y bölü x'i unutmayın. Her zaman y bölü x. Y yukarıda, x aşağıda olacak. Örneğimize bakalım. Ne demişiz? Dik koordinat düzleminde A ve B noktalarından geçen doğrunun eğimi nedir? Hemen yazalım. M A B eşittir diyorum. Ne yapacağız? Y'ler farkı. Şimdi burada yalnız bir şeye çok dikkat etmemiz lazım. Bakın formülde ne dedik? Y iki eksi Y bir, x iki eksi x bir. Şimdi aradaki uzaklık formülünü bulurken önemli değil demiştik. Hangisini diğerinden çıkardığınız. Neden? Çünkü orada karesi alınıyordu ve her halükarda dışarıya çıkan sayı pozitif oluyordu. Burada öyle değil. Burada çıkarmanın yönü çok önemli. A'dan B'yi mi çıkaracaksın, B'den A'yı mı çıkaracaksın? Hangisiyle başladıysanız onunla devam edeceksiniz. A'dan B'yi çıkardım diyelim Y'yi bulurken. Eksi ikiden sıfırı çıkardım. Eksi iki eksi sıfır. Şimdi eksi birden üçü çıkaramam. Aynı yönde çıkarma yapmaya devam edeceğim. Önce A'dan başlamıştım. O zaman aşağıda da önce A'nın x'i sonra B'nin x'i. Yani artı üç eksi eksi bir diyeceğim. Yukarıda ne var? Eksi iki. Aşağıda artı dört mü olur burası? Yani cevap neymiş? Eksi bir bölü iki. Evet. <clears throat> A B noktalarından geçen doğrunun x eksenine pozitif yönde yaptığı açı kaç derecedir? Evet. Demek ki bileceğimiz bir tanjant değeri çıkacak değil mi? Hemen bakıyorum. Önce bir M A B'yi bulalım. Ne dedik? Hangisini hangisinden çıkaracağınız önemli değil ama istikrarlı olacaksın. A'dan B'yi çıkardıysan A'dan B'yi çıkarmaya devam edeceksin. Yani önce eksi beşi yazmışsam eğer eksi beş eksi eksi üçten artı üç bölü altı eksi dört.
Neymiş? A B'nin eğimi eksi iki bölü artı ikiden eksi birmiş. Eksi bir hatırladınız mı? Neyin tanjantıydı? Evet, tanjant yüz otuz beş eksi bir. Demek ki bu doğrunun x eksenine pozitif yönde yaptığı açı. Yani şu kalabalık, hatta şu açıyı da aldık. Neydi? Eğim açısı. Yani tanjantını aldığım o açı değeri yüz otuz beşmiş. Cevap yüz otuz beş olacak. Evet. Bir örnek daha. Bu örnekten üniversite sınavında iki kere peş peşe üç dört sene aralıklarla çıkmış bir soru tarzıdır bu. Ve doğru denklemi yazmanın da temel mantığını oluşturur aslında. Soruyu anlarsak dediğim gibi doğru denklemlerini yazarken zorluk çekmeyeceğiz. üç tane nokta verilmiş. A, B ve C noktaları doğrusal ise. Şimdi bir doğru üzerinde istediğiniz kadar nokta alın. Hangi iki noktayı işlem alırsanız alın. Eğim bulacağınız eğim sonucu değişir mi? Aynı doğru üzerinde olduğu için değişmez değil mi? Bu doğrunun bir tane eğimi var. Sen hangi iki noktayı kullanarak bulursan bul. Hep ne olacak? Hep aynı değeri, aynı eğim bulacaksın. Yani isterseniz A ile B'nin hani o iki sayıyı kullanarak eğim bulun. İsterseniz B ile C'yi kullanarak eğim bulun. İsterseniz de A ile C'yi kullanarak eğim bulun. Şu üçünden de aynı değer çıkacak. Bir tanesini yapalım. Hatta isterseniz iki tanesini yapalım. A ile B'yi kullanalım. Şimdi A ve B'yi kullanarak eğim yazarsam üç eksi iki y'ler farkı bölü eksi bir eksi dört. Ne çıkar? Sonuç artı bir bölü eksi beş, yani eksi bir bölü beşmiş eğim. Hadi bir de B C'yi bularak. A. Zaten A'yı bulmamızı istiyormuş. O zaman ne yapacağız? Tabii ki C'yi kullanacağız. Peki o zaman B ile C'yi kullanalım. Eksi bir bölü beş eşittir. Y'ler farkı beş eksi iki bölü A eksi dört diyeceğim. A eksi dört. Şuradan gelen sayı artı üç. İçler dışlar çarpımı dersem on beş eşittir eksi A artı dörtten A ile on beşin yerini değiştirdim. A eşittir eksi on bir. Evet. Soru bizden A istiyormuş. A eşittir eksi on birdir. Evet, şimdi sıradaki soruya bakalım. Aşağıdaki doğruların eğimlerini bulunuz demişiz. Evet, D bir doğrusuna bakın. D bir doğrusu nasıl bir doğru? X eksenine paralel. Şimdi ben grafiği verilmiş bir doğrunun eğimini bulurken ne yapacaktım? Öncelikle eğim açısını bulacaktım değil mi? Bu doğrunun eğim açısı ne? D bir doğrusunun eğim açısı sıfır. Yani eğimi yok.
O halde D birin eğimi sıfırdır diyoruz. Yani sıfırın ya da yüz seksenin tanjant değeri nedir? sıfır. Geldik D ikiye. D ikiye bakın. D ikinin x ekseniyle yapmış olduğu açı nedir? doksan derece. doksan derecenin tanjantını biliyor muyuz? Tanımsız. doksan derecenin tanjantı tanımsızdır. O halde x eksenine dik olan doğruların eğiminden bahsedilemez. Eğim yok. Tanımsız. Ee, x eksenine paralelse eğimi sıfırdır diyeceğim. X eksenine dikse eğim tanımsızdır. Eğimden bahsedilemez. Geldik D üçe. D üç doğrusunun eğimini nasıl bulurum? Evet, hemen bilgimizi kullanalım. Neydi bilgimiz? X ekseniyle kesiştiği noktaya gelirdik. Bu noktada x ekseninin üzerinde ve doğrunun sağında kalan şu açıya alfa dersem alfa açısının tanjantı. Bakın burası dört ise bu da dörttür. Şu üç, buradaki uzunluk üç. Tanjant alfa ne oldu? dört bölü üç. M üç doğrusunun eğimi dört bölü üçmüş. Evet. Şimdi artık ufak ufak doğru denklemi yazma işine gireceğiz. Doğru denklemlerini tanıyalım öncelikle. Şimdi karşıma nasıl çıkabilir doğru denklemleri? Ya y eşittir mx artı n şeklinde yazılabilir ya da ax artı by artı c eşittir sıfır şeklinde yazılabilir. Bir doğrunun denklemini iki türlü de yazabilirsiniz. Yazımın değişmesi doğrunun değişmesi anlamına gelmeyecek tabii ki de. Daha çok neye bakacağız? İşte şıklarda hangisi varsa onu yazacaksınız. Mesela y eşittir mx artı n şeklinde yazılmışsa bir doğru. Nasıl çözümlerim? Şimdi bu yazım tarzında şu şartla y'nin katsayısının bir olması şartıyla x'in katsayısı yani m bu doğrunun eğimini verir. Şimdi ikinci yazım tarzında peki buradan hemen tak diye bulabilir miyiz eğimi? Ee, buluruz. Nasıl buluruz? Önce bu denklemi şuna çevirerek bir ispatını görelim. Neden öyle yapıyormuşuz? Bunu bir görelim. Ne demiştik? Y'nin katsayısı bir olduğu zaman böyle bir şarta bağladık değil mi? Y'nin katsayısı bir ise diğer taraftaki x'in katsayısı yani y eşittir mx artı n şeklinde dönüştürdükten sonra x'in katsayısı bu doğrunun eğimini verecek. Yapalım. By bir tarafta kalsın. Geriye kalanları diğer tarafa atalım. Eksi ax eksi c. Her tarafı y'nin katsayısına böleceğim. Neden? Çünkü y'nin katsayısının bir olmasını istiyorum. Buradan b'ler gitti. Y eşittir ne çıktı? Eksi a bölü bx eksi c bölü b. Ne demiştik? Y'nin katsayısı bir ise x'in katsayısı bize eğimi verir. Demek ki şu yazım tarzında biz eğimi bulmak için ne yapacağız? Eğim eşittir diyeceğiz. Eksi a bölü b'dir.
Evet. Doğru denklemlerini bu iki şekilde daha çok göreceksiniz. Denklem yazımlarında birazdan görüşelim.